İkinci devre sen başlıyorsun. Tamam mı? Tamam mı?
İlk işaret hazırlık mücadelesi başladı. Emek City rakipleri ligin yeni takımı Derin FC. İki takıma da Pasliga ailesi olarak başarılar diliyoruz. İlk atağı Emek City kullanacak. Ender paslaşarak kullandı kale vuruşunu. Çizgide temas var. Taç atışı Emek City'nin. Faruk, Yusuf. İki oyuncu arasından çok şık sıyrıldı. Ara pas düşüncesi Ömer'den ters bir vuruş. Mustafa oyun alanında tutamadı. Out. Osman paslaşarak kullandı. Yayda Ferhat. Dikine pas Kubilay. Takım arkadaşlarına baktı. Döndü geriye. Sağda atağa katılan Ahmet. Tekrar Kubilay etkili geldi. Derin FC Ahmet'e doğru. Son anda temas var. Korner. Kubilay'la köşe vuruşunu kullanacak. Derin FC en arkaya Ömer'e doğru Ömer. İyi kontrol sonrasında ayağından açtı Yusuf, araya girmek istedi. Son anda Ahmet'ten kritik müdahale. Ferhat döndü kalecisine Osman. Tekrar Ferhat. İsabetsiz pas. Bu pas oyun alanında kalmadı. Taç. Yusuf, Mustafa. Elle kontrol. Bilay, İlker. Ferhat, baskı var. Çıktı o baskıdan Derin FC'li oyuncular. İlker. Pas geçmedi. Bir taç daha. Can'ın teması vardı orada. Ferhat, Osman. Biraz riskli bir pastı. Osman'dan Ömer. İlker sol kanattan atağı şekillendirecek. Derin FC oyuncuları karar devam ama isabetsiz pas. Hakem avantajı oynattı.
Ah be.
Enes'in pası. O noktada, pas attığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Taç. Ferhat. Döndü geriye Ömer. Gelişi güzel uzaklaştırdı. Orta alanda İlker, düzeltiyorum Yusuf ve Levent'in ikili mücadelesi. Ferhat kaybetti. Mustafa. O da kaybetti. Ferhat kaybetti. Topu kazandı. Enes. Ayağından açtı Levent. Karşılıklı top kayıpları her iki takımda.
Yapma.
Kubilay'ın pası isabetsiz. Faruk.
Uzun oynadı Can. Yerinde müdahale. Sonrasında Kubilay oyun alanında tutmayı başardı. Dediğim anda Enes hatasını telafi etti. Mustafa 2-2 geldi. Emek City dediğim anda o noktada Mustafa çok hızlı bir pas attı. Doğrudan dışarıya. Out. Kale vuruşunu kullandı Osman. Solda Ömer. İlker ayağın altından kaçırdı. O noktada Yusuf. O noktada iyi golleri vardı. Şutunu da çekti. Out. Emek City'de Yusuf uzaktan iyi şut çeken bir isim. Oyun tekrar hız kazandı. Kubilay. Top kaybı. Birinci bölgeden çıkamadı Derin FC. Taç kazandı Emek City. Yusuf. Yanında Can vardı. Mustafa ile oynadı. Osman. Çıktı aldı. Uzun oynadı Levent'e doğru. Levent. Karşısında iki oyuncu vardı. Kaybetti Levent. Yusuf bir top kaybı da ondan geldi. Levent sıyrıldı rakibinden. İlker sağda Kubilay var. Önünde Ahmet. Ahmet'ten isabetsiz bir pas. Basit bir top kaybı. Bir taç daha. Can. Yusuf. Orada geniş bir bölüm buldu. Şık bir pas attı. İlkay. Taç. Yusuf gelişine vurdu. Savunmadan sekti. Aynı noktadan bir taç daha. İlker. Kubilay. Kontratak şansı. Savunma dengesi yakalandı. Harika bir pas Levent'e doğru. Levent bu fırsatı kullanamadı. Taç. Ender çıktı kalesinden, kullandı taç atışını. Yusuf. Can. Kubilay'dan sıyrıldı. Sol ayağıyla pası. Doğrudan Osman'a kadar geldi. İlker. Kubilay pas istedi ters kanatta. Topla da buluştu. Ara pas Ahmet'e doğru. Ahmet. Tekrar Kubilay. Gol pozisyonu. Kubilay baktı kaleye. Son anda Can. Takımını atağa çıkardı. 4'e 2 geldi. Can dediğim anda Ferhat. Soğukkanlı bir hareket. Kubilay bir atakta. Derin FC için gol pozisyonu, Levent top ağlarda. 1-0. 6. dakikada Derin FC Emek City karşısında Levent'in golüyle öne geçmeyi başardı. Yusuf santradan vurdu. Out.
Ferhat. Ahmet kaybetti. Enes. Can. Sağda İlkay vardı. Levent ayak koydu. Can'ın faulü rakibini hakem durdurdu oyunu. Serbest vuruş kullanacak Derin FC. <clears throat>
Arkanda arkanda.
Ferhat arkadaşlarına ileri gitmesini söyledi. Ahmet'ten bir voley denemesi. Dokunamadı bu topa. Osman, Ferhat. Şık döndü. Solda İlker'le oynadı. Ondan Levent. Yusuf'tan sıyrıldı. Levent Mustafa'dan da sıyrıldı. Ahmet, Kubilay yaptı ortasını arka direğe doğru. Ender çıktı, uzaklaştırdı. <clears throat> Faruk. İkili mücadele. Taç. Ahmet uzaklardan top ağlarda mı? Top ağlarda. Direkten sekti. Sonrasında Ender'e çarpan top ağlarla buluştu. 2-0. Harika bir gol. Derin FC farkı 2'ye çıkardı. <clears throat> Santra tekrar kullanıldı. Ender. 2 dakika içinde 2 gol gördü kalesinde Emek City. Ender hata yapmak üzereyken Kubilay'dan sekip dışarıya çıktı. Kale vuruş kullanıldı. İlkay. Orta alanda Can. Koşuyu gösteren Faruk'tu. Solda Enes. Bekletmeden pasını aktardı. İlkay rakibinden sıyrılamadı. 2-2 geldi bu defa Derin FC. <coughs> İlker. Tekrar Kubilay. Karşısında Mustafa var. Pası Levent'e doğru. İki oyuncu da dokunamadı. Ne Levent dokundu ne Ahmet dokunabildi. Out. Yusuf. Pası isabetsiz. Sonrasında Kubilay'dan söktü aldı. Ferhat top oyun alanında kaldı. Kubilay. Ahmet. 4'e 2 geldi tekrar. Ahmet vurdu. İsabetsiz bir vuruş. Çerçeveyi tutturamadı Ahmet.
Başla Mustafa'yla.
Out.
Git, git, git oğlum git, adam çekin, gidin adam çekin ya.
Mustafa. İsabetsiz pas. Bir atak daha. Derin FC için Kubilay. Yanında Ferhat var. Ona doğru Ferhat. Mustafa'nın baskısı. Ferhat yerde kaldı. Serbest vuruş kullanacak. Sağ çaprazdan Derin FC. Topun başına Ahmet geçti.
Ender kalesinde dikkatli işaret geldi. Ahmet paslaşarak kullanıldı. Gol pozisyonu. Son anda savunma girdi araya. Mustafa. Faruk. Ondan Can'a doğru Osman çıktı kalesinden. Orada bir tartışma. Ceza alanı içinde mi tuttu Osman topu yoksa dışında mı? En direkt dedi hakem. Ceza alanı dışında topla kontrolü Osman'ın. Hakem barajı ayarladı. <clears throat> Yusuf. Doğrudan kaleye Osman. Ahmet kaptırdı Yusuf. Levent'e doğru son anda tekrar Yusuf. Ender. Mustafa. Kubilay'ın baskısı sonuç verdi. Levent topla buluştu, baktı kaleye. Levent gol pozisyonu, 3. gol şansı bıraktı. Kubilay vurdu, Ender'den sekti. Sonrasında Levent dışarıya attı. Etkili geldi Derin FC'li oyuncular. Son vuruş isabetsiz. Yusuf, Mustafa, Can. Ceza alanı dışında Ömer girdi araya. Sonrasında Mustafa gol pozisyonu. Faruk kaleciyle karşı karşıya. Faruk Osman. Sağ kanattan köşe vuruşuyla atak tazeleyecek Emek City. Faruk kullandı ön direkte. İlker karşıladı. Sonrasında Levent. Ahmet. Ahmet Ender. İlker etkisiz bir vuruş. Sonrasında Mustafa girdi araya. Kubilay'dan çok iyi sıyrıldı Mustafa. Ömer'i de geçti. Ara pas düşüncesi. Kısa kaldı bu pas. Sonrasında Can. Baktı kaleye. Can vurdu. Ferhat'tan sekti. Ardından bir vuruş daha. Bu defa dışarıya çıktı. Out. İlk yarının ortalarındayız. 2 gol var. İkisi de Derin FC'den geldi. İki farklı üstün Emek City karşısında Derin FC hazırlık mücadelesinde. Ferhat. Levent. Faul dedi hakem. Enes'in faulü, serbest vuruş.
Oynatmıyorsun adamı. Faul, faul, faul atıyorsun. Adamın ayağını atıyorsun.
Ferhat, Ahmet, Levent baktı kaleye. Az farkla dışarıya çıktı. Orada bir temas da tespit etti maçın hakemi. Serbest vuruş, düzeltiyorum. Köşe vuruşu.
Ahmet köşe vuruşunu kullandı. Ender çıktı aldı. Yusuf. Can'a doğru. İlker. Yerinde müdahale. Sonrasında Ahmet. Levent gol pozisyonu. Üçüncü gol gelir mi? Top ağlarda 3-0. Levent'in golü 14. dakikada fark 3'e çıktı. Yusuf girdi o karambole. Arkadaşlarına baktı. Topuk pası Faruk topla buluştu, sonrasında kaybetti. Ahmet çaldı ondan. Kubilay, Ferhat. Solda Levent son golün sahibi. İsabetsiz pas. Faruk girdi araya, sonrasında Levent hatasını telafi etti. Sağda Ahmet. Gol pozisyonu. Dördüncü gol şansı Ender çıkardı. Kaçırdı fırsatı. Sonrasında Can Osman. Kritik müdahale. Golü önledi kalesinde. Derin FC kalecisi Osman. Mustafa kaybetti. Levent bir fırsat daha. İlker'e doğru son anda Enes. Son temas ondan. Korner. İlker yaptı ortasını arka direğe doğru. Ahmet dokunamadı. Ama oyun alanında tutmayı başardı Levent. Ters kanatta Kubilay. Tekrar Levent. İlker. Kubilay bıraktı. Taç. Levent. İlker. Ahmet'e doğru direkten döndü. Harika bir ara pas. Direğe takıldı Ahmet. Kubilay geriye. Ferhat. Yaptı ortasını, orta şut karışımı. Ender çıktı aldı. Bıraktı Enes'e. Yanında Faruk var, ileride Can vardı. Orta alanda Yusuf'a doğru. Top kaybı. Bir atak daha Derin FC için. İlker. Sıyrıldı rakiplerinden. İlker. Yusuf açısını bozmuştu. Sonrasında Ender'de kaldı. Yusuf.
İlkay. Top kaybı İlker. Gol pozisyonu Ender. Üzerine gelen topta hata yapmadı. Yusuf. Dikine pas Can. Sonrasında Faruk. Enes dokunamadı. Ferhat savunmasında dikkatli. Çıktı hata. Kaybetti Ferhat. İlkay rakibinden sıyrıldı. Baktı kale. Ömer'den döndü. Ferhat uzun top. O noktada hiçbir arkadaşı yok. Yusuf kaybetti. Levent ayağından açtı. Ender çıktı aldı. Bıraktı Yusuf'a. Yusuf rakibinden sıyrıldı. Kalktı depara dediğim anda. Ömer ayak koydu. Sonrasında Ahmet rakibine bir fake. Levent dışarıya. Ender kalesinde hata yaptı. İlker. Gol pozisyonu, dördüncü gol. 4-0 oldu. Büyük bir hata. Emek City kalecisinden hatayı affetmeyen İlker farkı 4'e çıkardı. Yusuf'un dokunuşuyla santra kullanıldı. Can, Mustafa. Yusuf avantajı oynattı. Mustafa sıyrıldı Ferhat'tan. Mustafa bir çalım daha. Oyun alanı tutabilecek mi? Out.
Top yine sizde. Faul ama, faul ama top sizde.
Ferhat. Ömer kalecisine Osman. Ayağı paslarla atağa çıktı. Derin FC Kubilay. Etkili geldi. Kubilay. İkili mücadele. Karar out.
Yusuf, Enes, Mustafa. Etkili geldi Emek City. Mustafa pası son anda Levent. Döndü savunmasına. Yardımcı oldu. İlkay. Can. Uzun pas. Enes'ten önce Ferhat. Kubilay. Ortada Levent. Pası Ahmet. 5. gol şansı. Şutu çekemedi Ahmet. Mustafa, Can, Enes. Gol pozisyonu yan ağlarda. Henüz gol bulamadı Emek City. Levent şık geçti rakibini. Yanında Ahmet var, arkada Kubilay var. Kubilay'a doğru Kubilay topla buluştu. Harika bir hareket sonrasında çizgide Yusuf. Ender'i yatırdı yere. Şutunu çekti çizgide Yusuf. Kubilay bir fırsat daha, bu defa savunmadan sekti. Taç. Kubilay taç atışını kullandı. Ahmet tekrar Kubilay. Döndü geriye. Ortada İlker. Hatalı pas. Mustafa girmek istedi araya. Karşılıklı top kayıpları. Enes. Gol pozisyonu Enes bıraktı. Faruk o da bıraktı. İki oyuncu arasındaki anlaşmazlık. Can ve Faruk arasındaki.
Omuz atıyor, omuz atıyor, omuz. Ama omuz mecbur atıyor. Omuz yok. Omuz adamın dengesini oynuyor.
Yusuf'un vuruşu direkt dibinden out'a çıktı. İlk yarıda son dakikalar. Derin FC 4-0 önde Emek City karşısında. Osman, Ömer, Ferhat. Pas attığı noktada takım arkadaşı yok. Taç. Yusuf. Baktı kaleye. Uzaklardan vurdu Osman. Ayaklarıyla çıkardı.
Turuncu atar, turuncu atar. En son kaleciden gitti.
İyi şut, iyi kurtarış. Ferhat. Mustafa. Sonrasında Ahmet. İyi pas. Levent tekrar Ahmet düşüncesi. Gerisinde kaldı bu pas. Taç. Can.
İlker'in müdahalesi. Bir taç daha. Sağ kanattan taç atışı kullanıldı Enes. Ömer girdi araya. Kazandı. Pası Ahmet'e. Kaleciyle karşı karşıya Ahmet bıraktı. Levent. 5. gol şansı. Levent pası Ahmet, top ağlarda 5-0. 23. dakikada fark 5'e çıktı. Ahmet'in golüyle. Yusuf ayağından açtı. İlker girdi araya. Ahmet, İlker, tekrar Ahmet. İyi dokundu. Bıraktı İlker'e. 6. gol fırsatı. Ender çıkardı.
Bak bak bura bura Ahmetcan. Geri gel, geri gel.
İlker. İlker. Ender tekrar yerde. Top hala İlker'de. Ahmet. Gol pozisyonu 6-0. Ahmet'in golü 6-0 oldu.
Hadi hadi dön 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 hadi.
İlk yarı için son dakika. Maç skoru şimdilik Derin FC 6, Emek City 0. Yusuf. Top hala onda Yusuf. Kaybetti. O noktada faul tespit etti maçın hakemi. Yusuf serbest vuruş kullandı. Mustafa'ya doğru. Mustafa geçti rakibine. Tek pas düşüncesi. İlkay, Faruk, Ömer. İki oyuncudan hızlı davrandı. Bıraktı Kubilay. Levent pas istedi. Ahmet. Yusuf ve
Devam ediyorum ama ya.
İlk yarı hakemin düdüğüyle sona erdi. İlk yarıda Derin FC rakibi karşısında 6-0 önde.